Arkadaşlar şimdi hayvanlarınıza çelermeyi vurduktan sonra da bakın böyle bir durum oluyor. Bakın. Yemden hemen çıkarlar. Bazıları yem yemez. Bu ilk günün sonucu. Çelerme biraz ağır gelebilir. Şimdi yarın biraz daha fazlası gel. Yarın akşam yani yirmi dört saat sonra yine yem yemeyen olursa bu şekilde onlara ateş düşürücü vuracaksınız. Ertesi gün sabah yine yem yemeyen olursa e, yani ertesi gün gün içinde de olur. Yine yem yemeyen olursa ateş düşürücüyle B on iki vitamin vuracaksınız. Allah'ın izniyle sonra hep. Arkadaşlar merhaba, malların çelermesini vuruyoruz. Şöyle dişi koyunların ciğerlerini yaptık. Şimdi sırada çelerme var.
Şurayı boyadım. Yandan boyadım.
Kaçtı o, yine kaçtı. Şöyle ciğerler vurduk. Şimdi sırada çelermeler var. Tekneyle şöyle bölmüştük. Tekneye yıktılar, öbür tarafa geçiyorlar. Çünkü bunlar dağda yaylımdan geliyor arkadaşlar. Mecbur. Bir de kuru yem veriyoruz. Çelermeye vurmak zorundayız. Beyaz avra. Arkası mı çıktı? Şimdi kaç tane koyun kaldı Fehmi tahmini? yirmi yirmi beş kaldı mı?
otuz falan kaldı. Az kaldı ya.
Heh.
Abi nereye döndün?
Bu çelermeyi besi aldığınız hayvanlara illa vurun. Kuzu olsun, koyun olsun. Ne olursa olsun fark etmez. Besi alırken de vurursunuz. Şimdi mesela bu mal besideyse bunu yayılıma çıkaracaksanız yine çelerme vuracaksınız arkadaşlar. Yani çelerme illa hayvan yiyecek. Hı. Aman kaçırma. Aman kaçırma. Anam kaçtı. Ona bayağı vuramadık, tam vuramadık. Küçük koyunu da. Ah, tamam. Bırak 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 bırak. Heh.
Ha önde. Tam bırak.
O kahverengi.
Şş. Bırak. Şu köşedeki ne var mı?
Bak.
Var. Tamam. Ali. Ali şu beyaz koyunda yok. O, o beyaz koyunda yokmuş. Tamam.
Hangi?
Şu yemiyor bak büyük. Arkadaşlar malı aldık mı getirip yem döktük, tamam besiye koyuyoruz, olmuyor. Hayvanların bakın ciğerlerini vurduk, şimdi çelermelerine giriyoruz. Bunların hepsi sırayla yapılan işlemler. Bunları yapmak zorundayız. Şura, şunu var Ali. Ha bu koyuna vur. Ha karabaş koyuna. Şu, şu koyun duruyor.
Ver ineği ver.
İneği ver. Kulaksıza vur. Bırak. Bırak.
Allah Allah.
Seksen tane var. Seksen tane var. Gel abi taratak istersen.
Hemen o çelerme ilacını göstersene. Bakın arkadaşlar biz bunu vuruyoruz. Bu oklava sekizlisi. O sekizli karma. Bunun dokuzlusu ve onlusu çıktı var. Dokuzlusu vardı. Bir de şimdi yeni onlusu çıkmış. Ama ben devamlı bunu kullanıyorum. İşe de yarıyor yani. Çelerme ilacının hepsi işe yarar. Ama ben genelde kullandığım ilaçları değiştirmeyi sevmiyorum.
Şu beyazda var mı?
Şu beyazlar var.
Var mı?
Onlar da var. Şu boynuzluya vurduk. Ha bu kaçtı.
Ya şunlar.
Şu an şu beyaz şuraya girdi. Hmm. Arkadaşlar bugün hepsine vuracağız. Bugün tam dört yüz tane mal şu koyunlar da girilecek. İçerideki mor erkek tokların ikincisi girilecek. Yalnız dişi koyuna biz tek doz vuruyoruz. Dişi koyun tek doz. Çünkü bunlar devamlı damızlık olurken, dağa giderken, gelirken çeler maçları vurulduğu için o yüzden tek doz vuruyoruz bunlara. Ha deldi, deldi. Fehmi, Fehmi, Fehmi. Fehmi.
Çok iyi. Derisi çok ince.
Vur.
Hepsini vurma işte.
Vur, bırak. Bir şey olmaz. Yani vururken böyle kazalar da oluyor arkadaşlar. Derisi ince, bir tarafından vurdum öbür tarafından çıkıyor.
Bunu vurma.
Ha. Şurada duruyor. Hala önde. Tekrardan geçti. Ha. Bakın arkadaşlar birimiz vuruyor. Birimiz enjektöre çekiyor. Birimiz de boyuyor. Bunu dönüşümlü yapıyoruz. Şimdi Ali beni dinlendiriyor. Ben yarısına vurdum. Sonra hem de dedim video çekeyim. Ha, deriyi çekin, deri atar.
Ya atak mı bunu?
Bir taratalım bakayım şöyle. Onu öbürüne çek sen Fehmi. Taratalım, arada görürsek hemen tık tık vururuz.
İlk önce şurayı taratak. Abi bir tane var burada.
Bu yapıştır ver hemen. Tut, tut yapıştır.
Tamam oğlum.
Bura tamam.
Burası. Bura tamam. Sürün abi.
Arkadaşlar dişi koyun besisinde böyle meleme çok olur. O duruyor. Aa, o duruyor. Dur dur sen orada dur sen dur. Tut onu. Yapıştır abi. Heh, deri altı görüyorsunuz arkadaşlar. Tık tık.
Sür. Hadi.
Bura tamam mı? Bura tamam. Heh, geçsin abi, tek tek geçsin. Geçsin abi. Bazılarında nokta var.
Tamam onların hepsi.
Ali nokta sıktı bazılarında. Kış, kış, kış. Şu koyunda var. Şu koyunda var. Bir de kontrolden geçiriyoruz. Vurmadığımız var mı? İşimizi sağlam alalım yapmışken. Onda var mı? Var.
Şunda yok.
Fehmi şu koyunda yok.
Hangi?
Kulağı uyuz.
Tamam o dursun.
Tam o kulağı uyuz geçen C N'sinden sonra kaldıydı. Demek ki o koyun akıllı bir koyun. İyi saklanıyor.
Ha şurada var.
Ha, atla onu. Şu küçük beyazlar mı Ali?
Bak başka var.
Yok. Şunu tut Fehmi.
İki tane kalmıştır, iki tane.
Tamam.
Bir o bir o.
Küçük koyunla. Hah. Hah, tut abi bunu. Hah, yapıştır. Hadi ondan sonra vur. Dur. Tamam. İşimiz garanti olsun. Tamam, bitti. Hadi bismillah. Arkadaşlar yeni getirendiğimiz hamdani mor ve bembeyaz olan koyunlarımıza inneyi vurduk. Şimdi sırada bu koyunlar var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşılar burada.
Burada Fehmi mi vuracak?
Şurayı bitirdik.
Ya Allah'ım.
Dinlenme, dinleniyoruz. Ali sigara molası verdi. Fehmi telefonuna bakıyor. Bura bitti. Sırada kangal koyunlarımız var. İlaçlarımız, sularımız.
Anam.
Evet arkadaşlar. Gebe kangal koyunların da çelerme aşılarına vurduk. Gördüğünüz gibi. Buranın da aşıları tamam. Yani nasıl diyeyim size. Emek olmazsa olmuyor. Yani uğraş. Bunlar yorucu tatlı uğraşlar işin aslı. Aşılarımızı yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. Şimdi burayı vurduk. Ondan sonra burayı vurduk. Şimdi içerideki kuzular kaldı. Onları da vuracağız. Onların da videosunu ayrı çekeceğim.
Ee, çünkü onlara ayrı bir grup oluşturacağım. Ayrı bir grup yapacağım. Besi takvimi olarak onları videolarını ayrı bir, o kuzuyu kestirdiğimde ayrı bir videoya atacağım yani onlara şeye. Ayrı bir sayfa yapacağım. Oradan besi yapmak isteyen o sayfayı tıklayacak. Oradaki videoların hepsini izleyerek besi yapabilir yani. Bunların da gebe olmalarına rağmen, çünkü zayıf koyunlar görüyorsunuz. Koyunların kalıbı falan fena değil. Tabii içinde biraz ufak var, yirmi tane falan da. Birçoğu kalıplı koyun. Ee, hiç ilaç görmemiş, zayıf, yaylım. Adamlar fazla ilaç milaç yapmamış. Burada biz yapıyoruz yani. Bu hayvan belki çelerme bile görmemiştir. Çelermelerini yaptık. Koyunun sağlığı için. E, Deklomakslarla kırkırken yapmıştık bunları. Şimdi bunlarda arkadaşlar ne kaldı? Ee, bir B on iki vitaminlerine gireceğim bunların. Çünkü aslında bunları şu an çelerme vururken B on ikiye girebilirdim de. Çünkü inne yapacağımız hayvan var daha. İçeride iki yüz tane mal var. Bunların da aşılarını yapacağımız için daha malların yemini yapılacak. İş çok bugün. O yüzden sadece çilermelerine girip girip bırakıyoruz yani. Yani gebe de olsa koyun. Yani bunun içinde meme indiren de var. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum, daha önceden biz yaptık. Bir sıkıntısını görmedik. Çelerme aşısı faydalı. Şu koyunlar bir iki gün kendini çekebilir yemden. Yani hepsi değil yani. yüzde beşi, yüzde onu belki bugün akşam yeme girmez. Yarın sabaha da belki yüzde ikisi, üçü girmez. Onlara da girmedikleri takdirde birer ateş düşürücü vururuz. Vitaminle birlikte ondan sonra işlem tamam. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok. Bir vitaminlere kaldı. Doğumları bittikten sonra da haplarını atacağım arkadaşlar bunların. Haplarını hepsini atarım bunların. Tekrardan bir Deklomax. Doğum bittikten sonra. Ondan sonra da Allah kerim. Ee, ne yapacağımıza karar vereceğiz. Ya koç salarız ya bunları da kendini toplarsa, müşteri çıkarsa verebilirim yani. Biraz kuzulu, biraz gebe. Bu şekilde aldık, bu şekilde satarız. Yani parça parça elimizden geldiğince yapabileceğimiz ilaçları yapıyoruz arkadaşlar. İğne vururken bazılarının sırtında kanattık ama e, koyun durmadı çünkü kaçtı.
Yapacak bir şey yok. Düzeltiyoruz yani. Bakın daha önceden inne yapılmış. Bunu biz yapmadık. Kırkımdan belli bakın. Kırkım şeklinden belli. Adam orayı apse yaptırmış. Artık ne vurdularsa. Şimdi bir ilaçlarına biz girdik. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi hayvanlarınıza çelermeyi vurduktan sonra da bakın böyle bir durum oluyor. Bakın. Yemden hemen çıkarlar. Bazıları yem yemez. Bu ilk günün sonucu. Çelerme biraz ağır gelebilir. Şimdi yarın biraz daha fazlası yer. Yarın akşam yani yirmi dört saat sonra yine yem yemeyen olursa bu şekilde onlara ateş düşürücü vuracaksınız. Ertesi gün sabah yine yem yemeyen olursa e, yani ertesi gün gün içinde de olur. Yine yem yemeyen olursa ateş düşürücüyle B on iki vitamin vuracaksınız. Allah'ın izniyle sonra hepsi yeme girer. Yani iki gün üç gün bir sıkıntısı oluyor. Bunu da videonun sonunda e, aklıma gelmişken malların çıktığını gördüğümde hemen atayım. Bakın. Şimdi buraya da biz yemi döktük. Şimdi aklıma geldi. Bu koyunda da yine aynı şekilde yüz yirmi koyundan yine bunların da o yirmi otuz tanesi yeme girmedi ya da erken çıktı. Girdi hemen erken çıktı. Bu şekilde sıkıntı olur. Zayıf malda özellikle çelermede üç gün sonra mal düzene girer. Toparlama olur bilmem ne olur ama üç gün sonra düzene girer arkadaşlar. Bunu da bilginiz olsun.